Merhaba dostlar. Videoya geçmeden önce biraz sohbet ve teşekkür ederek başlamak istedim. Tanıtım videomuzdan sonra biraz sizi beklettik. Bunda metin yazarımızın hiçbir suçu yok. Metin hazırdı ama ben videoyu hazırlama ve seslendirmede bazı durumlardan dolayı problem yaşadım. Ama sonunda ilk videomuzu atmış olduk ve ikinciyi bile yaptık. İlk videoda olan bazı problemlerden dersimizi alarak ve üzerine koymaya çalışarak devam ediyoruz. İlk videomuz düşündüğümüzden daha fazla izlendiği için bu bize cesaret ve hatalarımızı düzeltme fırsatı sundu. O yüzden size teşekkür ediyoruz ve sizi daha fazla bekletmeden hemen yeni konumuza geçiyoruz. Bilinç. Bilinç nedir? Hiç düşündünüz mü bilincimiz nereden geliyor? Biraz burada düşünme süresi vermek istiyorum size. Düşündüğünüzde biraz çıldırmamak elde değil, değil mi? Bir çiçeğin kokusunu hissetmek, bir şarkıyı hatırlamak ya da şu an bu videoyu izlerken aklınızdan geçenler. Bütün bunlar nasıl olur? Zihin beden problemi dediğimiz bu esrarengiz soru yüzyıllardır insanları nasıl büyüler? Filozoflar, bilim insanları, hatta sıradan meraklılar bile bu gizemin peşinde ve biz de sizi bu gizemin içine çekmek istiyoruz. Düşünüyorum, öyleyse varım. on yedinci yüzyılın en popüler filozofu olan René Descartes, zihin ve beden tamamen ayrı varlıklar diyerek bir bombayı ortaya attı. Peki neydi bu zihin ve beden ayrılığı? Descartes'in gözünden bakacak olursak eğer, beden fiziksel bir makine, kaslarımız, kemiklerimiz, sinirler, hepsi bir mucizenin ürünü. Ama bilinç, o ise bambaşka bir şey. Maddi olmayan bir öz, belki bir ruh. İnsan varlığını kanıtlayan en temel ve en kesin gerçek. Düşünme eylemi, bir insanın kendi varlığından şüphe edemeyeceği bir deneyimdir. Ancak bu, bilincin doğası ve fiziksel bedenle ilgili karmaşık bir soru ortaya çıkartır. Zihin, yani düşünen şey ile beden, fiziksel uzuvsal şey nasıl etkileşir? Mesela şu an bir bardak çay içsem mi acaba diye düşünüyor olabilirsiniz. Bu düşünce nasıl oluyor da beyninize bir sinyal gönderip elinizi bardağa uzattırır? Descartes tam olarak bu soruya bir cevap veremedi ve işte bu hepimizin aklını karıştıran bilinç problemi böyle ortaya çıktı. Hepimizin aklına şu soru gelmiş olabilir. Bilincin fiziksel dünya ile ilişkisi nedir? Ve bu iki farklı töz birbirleriyle nasıl uyum içinde çalışır? Bu etkileşim problemi hala kafaları karıştırıyor. Sizce bu mantıklı mı? Bilinç gerçekten bedenden bağımsız olabilir mi? Yoksa bu biraz fazla mı hayalci? Eğer konu üzerinde biraz kafa yormaya başladıysak biraz tarihi ileri saralım ve günümüze gelelim. Çoğu nörobilimci şunu savunur. Bilinç beynimizin bir ürünü. Yani o muhteşem organımız yaklaşık seksen altı milyar nöronu ve trilyonlarca bağlantısıyla bilinci yaratır. Yani biraz Descartes'in dualizmini eleştirip farklı bir şekilde bilinci ele alırlar. Beynimizin farklı bölgeleri farklı işler yapar. Prefrontal korteks planlama, karar verme, talamus ise duyuları koordine etme gibi görevlerde başrolde. Aklımıza tam oturması için bir örneklendirme yapabiliriz. Mesela birisi kaza yapmış olsun ve bu bölgeler zarar görmüş olsun. Bundan bilinç nasıl etkilenir peki? Yani bilinç bir yıkıma uğrayabilir mi? Descartes'e göre hayır. Nörobilimcilere göre ise sorunun cevabı evet.
Birbirleriyle bağlantısı olan bilinç ve beyin biri çalışmazsa diğeri de bir çıkmaza girer. Ama buradan sonrası hepimiz için biraz daha ilginçleşiyor. Bu elektrik sinyalleri ve kimyasal tepkimeler nasıl olur da öznel bir deneyime dönüşür? Mesela bir limonun ekşiliğini hissetmek ya da bir manzaraya bakıp vay be demek. Bilincin bu fiziksel süreçlerin bir ürünü olduğunu düşünürler ama tam olarak nasıl hisseden ve farkında olan bir şey haline geldiğini açıklayamazlar. Karmaşık ve biraz kafa karıştırıcı değil mi? Peki hadi biraz daha işleri çıldırmış bir boyuta taşıyalım. Bazı düşünürler bilinç sadece insan beynine özgü bir şey olmayabilir derler. Yani bir ağaçta, bir taşta, hatta belki bir su damlasında bile bir tür bilinç olabilir. Kulağa tuhaf ve bir bilim kurgu filminden alıntı yaptık gibi gelebilir. Ama değil. Bazı filozoflar bunu ciddiye alıyor ve belki de yeni bir yorumla bilinci yanlış yerde arıyoruz derler. Bu görüş aslında antik çağlardan beri var. Miletli Thales her şey tanrılarla dolu derken buna benzer bir düşünceyi ima etmiş olabilir. Ama asıl soru şudur. Eğer her parçacıkta bilinç varsa bu bilinçler nasıl birleşip insan bilincini oluşturur? Bir başka ilginç teori ise kuantum mekaniğinden gelir ve bazı fizikçiler bilincin beynin mikroskobik düzeyinde, yani mikrotübül denen yapılarda kuantum süreçlerinden doğabileceğini düşünür. Geldik yolun sonuna ya da belki sadece başlangıcına. Bilinç, evrimin bize bir hediyesi mi yoksa evrenin her köşesinde saklı bir sır mı? Nörobilim her geçen gün yeni kapılar aralar. Beynimizin hangi bölgeleri ne yapıyor, nasıl çalışır bunları öğreniyoruz. Ama o büyük felsefenin yapı taşı olan neden ve nasıl soruları hala havada asılı. Belki bilinç, karmaşık sosyal ilişkilerimizi yönetmek için evrilmiş bir şeyin yansımasıdır. Bu tartışma daha uzun yıllar sürer gider. İnsan var oldukça merak hiçbir zaman bitmez. Bir sonraki videoda görüşene kadar kalın sağlıcakla.